Uzak Şehir dizisi bu sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya devam ederken, kulislerde dolaşan son dedikodu gündemi adeta sarstı. Alya karakterine hayat veren Sinem Ünsal'ın diziden ayrılacağına yönelik söylentiler magazin camiasına bomba gibi düştü. Bu iddia sadece dizinin hayranlarını değil, ekran başındaki milyonları da endişelendirdi. Geçtiğimiz bölümlerde Alya'nın hikayedeki yükselişi ve merkezileşmesi büyük yankı uyandırmıştı. Ancak bu hızlı yükselişin ardından gelen ayrılık iddiaları dikkatleri yeniden bu karakterin ve oyuncunun üzerine çekti. Cihan ve Alya'nın aşkı, Uzak Şehir'in en karmaşık, en tutkulu hikayelerinden biri haline geldi. Başta birbirlerine zıt karakterler gibi görünseler de zamanla aralarındaki gerilim yerini duygusal bir çekime bıraktı. Alya'nın geçmişinden gelen acılarla baş etmeye çalışırken Cihan'ın anlayışlı ve korumacı tavırları onun kalbini yavaş yavaş yumuşattı. Cihan ise Alya'da yıllardır aradığı sarsıcı ve gerçek bir sevgiyle karşılaştığını fark etti. Ancak bu aşk kolay bir yolculuk vaat etmiyor. İkisinin de hayatında yarım kalan hesaplar, gizlenen sırlar ve özellikle Mine'nin varlığı aşklarını her an tehdit ediyor. Buna rağmen Cihan ve Alya her fırsatta birbirlerine sığınmaktan vazgeçmiyor. Uzak şehrin puslu sokaklarında göz göze geldikleri her anda izleyiciye gerçek aşk böyle bir şey dedirten bir hikayeye dönüşüyorlar. Geçmişte neler yaşandı? Alya karakteri dizinin ilk bölümlerinde sessiz sakin geri planda kalan bir figürdü. Ancak zaman içinde özellikle 16 ve 17 bölümlerle birlikte Cihan ile kurduğu bağlar bu karakteri adım adım dizinin merkezine taşıdı. Cihan'ın kalbine dokunan samimiyeti ve geçmişine dair duygusal sahneler izleyiciyi Alya'ya iyice bağladı. Bu bağ giderek daha büyük sahneler ve yoğun repliklerle desteklendi. Ancak yapım ekibine yakın bazı kaynaklara göre bu yükseliş sette huzursuzluk yaratmaya başladı. Bazı oyuncuların senaryodaki bu ani değişimlere karşı hoşnutsuzluk yaşadığı iddia ediliyor. Özellikle Min karakterine hayat veren oyuncunun son haftalarda rolünün küçülmesinden rahatsız olduğu ve bu durumu yapımcılarla paylaştığı gelen bilgiler arasında. Sinem Ünsal için ayrılık çanları mi çalıyor? Sinem Ünsal'ın dizideki geleceği hakkında çıkan söylentiler, dikkat çekici detaylara göre oyuncunun sette yaşadığı bazı kişisel anlaşmazlıklar ve yapım ekibiyle uyumsuzluklar nedeniyle projeye veda etmeye hazırlandığı öne sürülüyor. Bazı kaynaklar bu vedanın kendi kararı olduğunu, bazıları ise yapımcıların senaryoyu yeniden şekillendirmek istemesinden kaynaklandığını iddia ediyor. Sosyal medya ise bu söylentilerle çalkalanıyor.
Sinem Ünsal'ın son dönemde Uzak Şehir ile ilgili paylaşımlarını azaltması, birlikte çekilen karelerde daha geri planda kalması dikkatli hayranların gözünden kaçmadı. Bu durum oyuncunun diziden uzaklaştığına dair teorileri daha da güçlendirdi. Kamera arkasında ise fısıltılar durmak bilmiyor. Setten sızan dedikodulara göre Cihan'ı canlandıran oyuncu ile Alya rolündeki yıldız senaryo dışındaki sahnelerde de oldukça yakın. Özellikle son haftalarda ikilinin çekim aralarında da samimi görüntüler vermesi gerçekten bir şeyler mi var sorusunu gündeme taşıdı. Sette gerginlik hakim. Kulislerde konuşulanlara göre son haftalarda sette atmosfer oldukça gergin, Alya karakterine verilen önemin artması bazı oyuncular arasında huzursuzluk yaratmış durumda. Figüranlardan kamera arkasında çalışanlara kadar birçok kişi bu atmosferin yoğunlaştığını ve özellikle çekimlerde enerji düşüşü yaşandığını belirtiyor. Bazı kaynaklar Sinem Ünsal'ın senaryodaki bazı değişikliklerden rahatsız olduğunu ve karakterinin gidişatı hakkında yapım ekibiyle ciddi görüşmeler yaptığını aktarıyor. Bir diğer dikkat çeken detay ise bazı sahnelerin son anda iptal edilmesi ya da yeniden yazılması. Bu durum oyuncunun ayrılma kararının hazırlık süreci olabileceğini düşündürüyor. Gelecek bölümlerde ne olacak? 25 ve 26 bölümlerde Alya karakterinin geçmişine dair büyük bir sırrın ortaya çıkacağı ve bu sır sayesinde karakterin köklü bir değişime uğrayacağı konuşuluyor. Ancak bu gelişmenin sonunda karakterin diziden ayrılması ya da başka bir şehre gitmesi gibi ihtimaller masada. Yapımcılar bu konuda sessizliğini korurken senaryonun iki alternatifli yazıldığı da gelen bilgiler arasında. Eğer Sinem Ünsal diziden ayrılırsa Alya karakteri trajik bir şekilde veda edebilir veya sürpriz bir şekilde diziye ara verebilir. Her iki senaryoda şu anda eşit ihtimalle tartışılıyor. Bu da izleyicinin merakını iki katına çıkarıyor. Kapanış Uzak Şehir dizisi her zaman dram, aşk ve entrikayla anıldı. Şimdi bu entrikanın bir parçası da Alya karakteri üzerinden yaşanıyor. Sinem Ünsal'ın diziden ayrılıp ayrılmayacağı önümüzdeki bölümlerde netleşecek. Ancak kesin olan bir şey varsa o da bu söylentilerin diziyi izleyen herkesin kalbini hızlandırdığıdır. Magazin Perdesi bu haftalık burada kapanıyor. Haftaya daha büyük fısıltılarla, daha derin kulis dedikodularıyla yeniden karşınızda olacağız.